Ne hayallerle yattı yatağa, bina çöktü battı batağa. Canını kurtaranlar çıktı sokağa. Bu nasıl depremdi, canımız yaktı. Binalar yıkıldı, toz duman oldu. Kimi tavanda, kimi temelde kaldı. Çağlık sesleri dağları sardı. Bu nasıl depremdi, canımız yaktı. Çocuk sağ çıktı, babaya sordu. Yardım için katıldı kocaman ordu. Deprem salladı, 10 ili vurdu. Bu nasıl depremdi, canımız yaktı. Yaralar sarılır, Allah'tan geldi. Depremde kimi dul, kimi yetim kaldı. Her taraf el attı, yardımlar geldi. Bu nasıl depremdi, canımız yaktı. Sabahın sehrinde aldım haberi. Bu gece yarısı sallanmış yurdum. Yandı milyonların yandı yüreği. Başımız sağ olsun canım Türkiye'm. Yıkıldı haneler, oldu viran. Ah nice bebekler giydiler kefen. Yüreğimiz yandı, üşüdü beden. Başımız sağ olsun canım Türkiye'm. Vatanın 11 ilinde yükseldi figanlar her bir yerinde. Ağıtlar yakıldı tüm Türkiye'mde. Başımız sağ olsun canım Türkiye'm. Ana, bacı, kardeşler, evlat bir yerde can verdiler bu gecenin dördünde. Can nasıl dayansın böyle bir dertte? Başımız sağ olsun canım Türkiye'm. Yüreğimiz yara, canı, acımız büyük. Kimi nişanlı, kimi çocuk. Bu da sınavdır. Başımız sağ olsun canım Türkiye'm. Teşekkürler.